Evet. Bu sehpanın üzerindeki benim onvo OV-011 elektrikli scooterım. Hatta hemen şöyle göstereyim. OV011. Yeşilin altında da şasi numarası var. Bu scooterla ilgili hem benim yani gerçekten nefret ettiğim, hatta sevmediğim, aynı zamanda internette de birçok insanın söylediği şu gördüğünüz RGB LED'lerin ya da kırmızı, mavi, yeşil ışığın böyle cıstak cıstak yanarak bir pavyon etkisi yaratması. Gördüğünüz gibi benim şu an ışığım yanıyor fakat LED'im yanmıyor. Şöyle basit bir işlem uyguladım. Küçük bir switch'im var. Eğer ben bu switch'i yakarsam gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanıyor ve öyle kalıyor. Açılıp kapatması da gayet kolay zaten. Alt tarafta da yaptığım işlemden size bahsedeyim. Bu gördüğünüz şey bir led drive, aynı zamanda bir voltaj düşürücü. Arka taraftan yüksek voltaj alıp 10 volta 12 volta düşürüp ardından da bir efekt uygulayıp kırmızıyı, maviyi ve yeşili yakıyor. Ben kırmızıyı, maviyi, yeşili gördüğünüz gibi şuradan söktüm. Ve board'un üzerinden bir 10 volt, 12 volt yakaladığım yerden kırmızıyı sadece lehimledim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde sadece kırmızı yanabiliyor.